Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım Xiaomi Mi Router 4A tam modeli R4AC 1200 megabit 5 GHz ve 2.4 GHz çift çekirdek işlemcili 64 MB hafızalı 16 GB RAM'li dual band çift kanallı router'ı göstereceğim size arkadaşlar. Tabi kutu açımı, tanıtım, inceleme videosunu çekemedim. Onun için kusura bakmayın. Router'ımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 antenli. Çok hızlı 100 megabit gigabit portu var. WAN portu. Çok hızlı diye bunu aldım. Eski Netis router'da çekmeceye attım. Başka cihazlar için, başka bilgisayarlar için. O yavaş diye bunu aldım. Gayet de bundan memnunum. Bayağıdır. Aldığımdan beri. Bilgisayarın kablosunu da taktım buna. Olduğu gibi veriyor. Hızlı arkadaşlar. Sadece 100 megabit destekliyor. Bizim evin interneti 1000 megabit. Önceki 100 megabit, onu kullanım dışı kapattık. Şu anlık devre dışı o. 1000 megabit internet geliyor ama kablo üzerinden bağladığım için bu router arkadaşlar, bir de kendi gigabit portu 100 megabit desteklediği için olduğu gibi 100 megabit'i veriyor. Yani 1000 megabit'i 100 megabit'e düşürüyor ama olduğu gibi veriyor 100 megabit arkadaşlar. Gayet memnunum. Upload'ı, download'ı bildiğiniz yüksek olarak veriyor. Hiç hız düşüklüğü vesaire olmuyor bunda. Gayet memnunum dediğim gibi. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler, izlemeler. Tabi kutu açılım tanıtım videosunu çekemedim. Dediğim gibi aceleden ilk gelince. Zaten öteki router'ın belki videosunu çekmişimdir salondakini. Bunun aynısı çünkü salondaki de. Onu da izleyebilirsiniz yani, sorun yok. Aynı router'lar yani, çekmediysem bile o videodan bakabilirsiniz. Ürün tanıtım, inceleme, kutu açılım, gösterme, anlatım videosunu. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi izlemeler.